Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı da e, aşamalı diyorum. E, Surge'ü Gold üç yapacağız arkadaşlar.
Go, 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 go!
Surge'ü bir dakika, sesler var. Sesler fazla biraz. Sesi biraz o yüzden kısalım oyundaki sesi. Ayarlardan ses efektlerini biraz düşürelim. Arkadaşlar e, uzun süredir sesli video gelmiyor benim sesim sesimle. Şu an otuz beş bin beş yüz sekiz kupayım. E, tam olarak. Uzun süredir aşamalı kasıyorum. Kısa süre e, kısa olarak kısa sezonda bile elmas alabileceksem çok hızlı bir şekilde Surge'ü Gold üç yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Hızlı. Oha, bin lira mı? Ne? İnanamıyorum. Çok pahalıymış. Hiç gerek yok. Lüks kredimizi, günlük ödüllerimizi alalım. Şunlara bakalım. Hmm, hepsi gereksiz. Tabii elmas olsaydı bunu alırdım tabii ki de. Videoyu daha çok uzatmayalım. O zaman hızlıca başlayalım. Orta saha, pardon. Sinsi sinsi <clears throat> sinsi tarla. Abi bu map'te Surge ne yazık ki alacağız. Başka seçenek yok. Bu ne abi? on beş azaltır bekleme süresini. Bu bek on yedi saniyeymiş bu. on yedi saniye gayet okey bir süre. O yüzden al yapmayacağım bunu. Direkt seçeceğim, bırakacağım. Zaten yıldız gücü çok iyi bunun. Duvarda sekme yıldız gücü mükemmel ötesi. Abi bot mu geldi karşıya? Ne bu?
Go, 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 go!
Tamam. Adamlar bot değil. Allah Allah. Çok güzel oynuyorum bu arada. E, Primo gidiyor. Primo gidiyor. Primo gidiyor kanka. Güzel. Primo gidiyor. Güzel. Güzel abi. Güzel. Güzel abi. E, nereye koşuyor bilmiyorum ama. Aferin o. Güzel oynuyor. Rahat bırakın beni. Bir kere vurdum. One shot attım. Ulti, ulti açtı, ulti açtı, ben kaçıyorum. Leon'a patlayacak. Evet, Leon'a patladı. Shelly bana her an ulti atabilir. Korkuyorum. Çok iyiyim ya. Adam bot da neyse. Adam A F K. Salak ya mal. Abi. Bu randomlar ne böyle be. Arkadaşlar. Hep randomlarından şikayet etmişimdir. İşte bu yüzden. Yani çok geçerli bir şikayet bence. Leon'un sesi duydum, evet. Öl, öl be kankam be. Primo, Primo ne yapıyor kanka? Aferin. Şimdi gol atacağız. Primo hala burada. Primo yapma. Yapma salak.
Lan. Salak mı bu adam? İhtimali var. Saldır. Bak yapmam gereken şey. Hayır. Yapma. Saldır. Lütfen at. Abi çok kötü randomlar. Cidden o kadar kötü bir randomlar ki yani inanamıyorum bu kadar kötü random olmasına ya. Abi bu Cin ne yapıyor? Cin ne yapıyorsun kanka? Hiper açtı, ortaya koşuyor. Kanka topu alsana. Karşıdaki Leon bot ona rağmen zor kazanıyor şu an. Bir kill alırsam üç iki ya. Bakın skora, bakın skora. Böyle bir şey yok abi. Şikayet edelim. Çok uzun sürdü maçımız. Bunlar bu yüz. Leon'u şikayet etsem bilmiyorum. Leon'u şikayet edeceğim. Çok kötü oynadı. yüz üç bin vurmuşum. Ben bunu S alırım bu arada, kusura bakmayın. S alırım ben bunu. Ee, bir dakika. Aynen öyle. Aa, bronz iki.
Bronze two.
iki yüz token verdi. Tamamdır. Hayır abi, ihtiyaç. Çek çek çek. Bir şey diyeceğim benim. Propes. Hiper şans. Oha. Direkt hiper şans verdi bana. İnanamıyorum. Abi. Abi. Olamaz ya. Oğlum ben avatarımda seçemiyor muyum? Bir dakika. Abi ben seçsene elması. Böyle duruyor abi. Abi hiçbir şey değişmemiş bu arada. Onların görünüşünde. Fark ne? Ben ben de uğraşmayacağım. Eksi sıfır ne? Bu nasıl map? Mecbur Surge almak zorundayız. Lütfen bunu al. Sen de bunu al lütfen. Yok bunu alma. Oğlum oynasanıza alo. Sen bunu al. Edgar al. Bak sen Edgar al, sen Y B C'sin doğru. Sen Buzz al. Yine Brawl okey. O çok fazla Brawl okey geliyor artık. İnanamıyorum. Sen onu alma. Sen sen şunu sen ne al biliyor musun? Sen Frank al. Frank al. Frank al. Frank. Lütfen Frank. İşte bu. Güzel.
İşte bu. Abi Kenji var. Emz var. Eyvah eyvah eyvah. Emz var.
It's party time!
Çok sıkıntı. Adamlar bu arada team girmiş. Gol bu. Değil mi? Değil mi?
Take it easy, bruh.
Heal'lanmak istiyorum. Bana attın da ne oldu salak?
Surge for the win!
Vur.
Surge! Surge!
Çok kötü oynadım orada.
Surge!
Frank vurdurtma topu.
Go, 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 go!
Ne yapıyor bizim adam bilmiyorum. Beklemeyi tercih etti.
Surge!
Kanka vurma, çok vuruyorsun biliyor musun? O nasıl ulti lan? İnanamıyorum. Of Frank.
Somebody call for Surge?
Frank. Güzel. Frank'im benim. Abi Frank çok iyi oynuyor. Ben aşırı kötü oynuyorum şu an. Sebebini bilmiyorum neden kötü oynadığımı.
Drink up! Upgrading!
Tamam abi. Vurma lan. Frank. Oradan hiç hasar yemeyeceğim.
Take it easy.
Abi onu yapmanın bir amacı var mıydı acaba? Bu adamlar çok kötü.
Surge!
Karşı adamlar. Biz nasıl yeniliyoruz? Yenilmiyoruz da aşırı kötü bir durumdayız şu an. Yani inanamıyorum.
Party time!
Durumumuz o kadar kötü ki. Kenji at artık lütfen.
Super Surge!
Yok abi randomlar cidden olmaz ya. Of ulti ölecek şimdi iki dakikaya. Öldü. Saldır. Of Fang. Fang çok vurdu. Vurma bana be. Öl sen de. Güzel Frank. Frank çok vurmasan. Frank çok ota basıyor biliyor musun? Acaba Fang ne yapıyor?
Take it easy, bruh.
Tamam.
Drink up.
Çok güzel aksesuar. Şimdi Frank ne yapalım?
I'm all out of juice.
O ulti atabilseydim el almıştık. El almıştık, ulti atsaydım el almıştık ya.
Somebody call for Surge?
Bırak bana topu. Salak bıraksana bana.
Powered up and ready to rock!
Geri zekalı. Fang. Fang. Bu ne abi? Olamaz. Hayır.
Go, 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 go!
Ne kadar ne kadar kaldı Surge'un?
It's party time!
Uhu varmış biraz. Ama eğer iyi oynarsam az kalır. Tilt alanı. Oh güzel. Sonunda bak sonunda Surge öğreneceğim bir şey. Al Surge'ü kitle direkt. Lütfen. Shelly'si beş seviye bir adam ne o bek olabilir ki? Leon al. dokuz seviye Daryl alıyor ya. Çıldıracağım ya. dokuz seviye Daryl oluyor ya.
Somebody call for Surge?
Deli olacağım, yemin ederim deli olacağım ya. Kötü ulti attı. Öldü o. Güzel. Eyvah.
Surge Pro.
Aksesuarı al. Hayatım aksesuarı. O, o, o cinin aksesuarı neydi?
Let's party!
Onu gördünüz mü siz de? O cinin mükemmel aksesuarını. Bu Colt bir şeyler deniyor ama karşıdaki adamlar aşırı kötü.
Hey!
Ve biz hala nasıl yenilmiyorsak. Cin, cin, üf, Cin Pro. Abi şu Bibi'nin hiper, hiperli balonu gördün mü? Bak abi.
Surge!
Evet.
Upgrading!
Daryl'ı öldürmesi lazım ki Daryl topu alıyor, mükemmel.
Take it easy, bro.
Ver kanka bana. Yolla bana. Kanka yapma onu. Yapma işte onu mal ya. Çok iyi. Oto basarak kestim. Okey, okey. Güzel, güzel. Abi Bronze Lig'de bu kadar zorlamamam lazım benim ya normalde.
Somebody call for Surge?
Bunun olmaması lazım yani.
Here he comes.
Öleceksin sen. Sen de bana vuracaksın. Evet. Salak mısın? Atsana.
Powered up and ready to go!
Oh, çok korktum, yemin ederim aşırı korktum. Abi sıfır üç. Neyse.
To protect and surge.
Like atmayacağım, kazandım. Ben şimdi yazacağım böyle olmaz.
Burada Surge'e gider. Yukarıdan atlıyorsun ya. Şu, bak şurada pusacağız. Şurada adam dolanacak. Nasıl gösteriyorsam. Ya yukarıdaki halkada pusacağım işte arkadaşlar. Ne aldı adam görmedim bizimkiler. Karşıda. Hank, Surge, Colt, okey. Abi, abo! Eyvah.
It's party time!
İsmi olmayan bir Edgar'ımız var. Mükemmel. Tamam abi, olabilir. Abi savunmaya gitsem kaybedeceğiz. Saldırıya gitsem kaybedeceğiz. Ben ikilemde kaldım şu an. Şimdi ben bu ikisini bir iki ve birde alırım.
Power Surge!
Niye aksesuar bastım bilmiyorum. Neyse aksesuar beleş geliyor zaten. Tak. Tak. Ben varken buraya hiç kimse hiçbir şey alamaz burada.
You got served!
Kazandık mı? O işte bu be. İşte bu. İşte bu. <laughs> Bakar mısın adamlar hiç kill alamamış benim sayemde. Bak beş, altı, yedi hepsi benim.
To protect and serve.
Güzel abi. Bronze iki dedi. Bu Bronze üç ama.
Let's party!
Neyse. Aşaması hediye. Yürü git. Ya yürü git.
Super rare.
O adamlar aşırı kötü oynuyor. Yani randomlardan da kötü. Okey. Bakalım. Bir dakika. Bize normalde her seviye atladığımız biz şey aşamalı hediye vermiyor muydu? Aa artık vermiyor aşamalı hediye. iki yüz şey veriyor.
Somebody call for Surge?
Bence aşamalı hediye vermesi daha iyi olurdu ya. Ne yapıyor kankam? Bana mı attı topu?
Surging Rage!
Aferin. Ben bu topu ne yapayım kanka? Leon. Gol mü lan? Gol mü olacak? İnanamıyorum.
Take it easy, bruh.
Upgrading.
Herkesi öldürüyorum ya. Salak.
Take it easy, bruh. Drink up.
Ama bana vereceksin topu.
Surge, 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 surge! I drink.
Abi ben nasıl böyle bir hata yaparım? Ben nasıl böyle bir hata yaparım?
Surge Protector!
Garanti golü attım ya havaya. Bu nasıl deneme? Bak deneme dedim böyle olur kanka. Bak. Ya. Deneme dedim budur kanka.
Take it easy, bruh.
Eyvah. Gol hiper gitti bu arada. O gol olmayacak. O yüzden koşmana gerek yoktu. Sorun yok. Okey. Bana geldi en azından top. Çok iyi.
Surging Rage!
Çok iyiyiz.
Upgrading!
Ya topu uzaklaştırmayın artık ya. Düzgün oynasanıza.
Hey!
Bak. Yok artık. Okey. Tamam. Toksiklik yapalım biraz. Karşı takım aşırı kötü çünkü. Benim takımdaki en azından Mortis birkaç şeyler yapmayı deniyor. Çalışıyor demeyeyim de deniyor. Yok artık. Mortis var. Çok kötü oynadım.
Take it easy, bruh.
Okey, mermimi doldurdum en azından. Oo, çok iyi gol. Mükemmel. İşte bu. Senden yanlış attı bu arada. Ee, senden beklediğim gol işte o. Tamam.
Take it easy, bruh. Power Surge!
Yani evet.
Surge for the win!
Nerede? on.